Herkese merhabalar. Bugün size Osmanlı tarihinin en güçlü ve en önemli kadın figürlerinden biri olan Hatice Turhan Sultan'ı yaygın inanışlardan ve dizi senaryolarından uzak, doğru bilgilerle anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Hatice Turhan Sultan'ın asıl adı ve kökeni hakkında kesin bilgiler sınırlıdır. Ancak yaygın kabule göre Rus veya Ukraynalı olduğu ve adının Nadia olduğu düşünülür. 1627 ila 1628 yıllarında Rus topraklarındaki Kazak akınlarında esir alınarak İstanbul'a getirilir. O dönemde esir pazarlarından devşirilen kızlar saraya alınarak özel bir eğitimden geçiriliyorlardı. Turhan da bu kızlardan biriydi. Saraya getirildiğinde henüz küçük bir çocuktu ve valide Kösem Sultan tarafından himaye edildi. Kösem Sultan onun güzelliğini ve zekasını fark edince onu oğlu Sultan İbrahim'le tanıştırmaya karar verdi. Turhan sarayda eğitimini tamamladıktan sonra Sultan İbrahim'in hasekisi oldu. Sultan İbrahim'in kısa sürede en gözde hasekilerinden biri haline geldi ve 2 Ocak 1642 tarihinde geleceğin padişahı 4. Mehmet'i dünyaya getirdi. 4. Mehmet'ten başka Ahmet, Fatma Sultan ve Gevherhan Sultan adında çocukları da oldu. Sultan İbrahim'in tahttan indirilip öldürülmesinden sonra henüz 6,5 yaşında olan oğlu 4. Mehmet tahta çıktı. Bu durum Turhan Sultan'ı Valide Sultan mertebesine taşıdı. Ancak Turhan'ın genç ve deneyimsiz olması nedeniyle devlet yönetimini fiilen Kösem Sultan üstlendi. Kösem Sultan Valide-i Muazzama ünvanıyla devleti yönetmeye devam etti. Bu durum Turhan Sultan ile Kösem Sultan arasında büyük bir iktidar mücadelesine yol açtı. Bu iktidar mücadelesinin en dramatik anlarından biri bazı kaynaklarda bahsedilen havuz kenarı olayıdır. Bahsedilen hikayeye göre akli dengesi yerinde olmayan Sultan İbrahim, oğlu 4. Mehmet'i kıskançlık ve öfke nöbetiyle havuz kenarına itti. Oğlunun hayatını tehlikede gören Turhan Sultan derhal müdahale etti ve 4. Mehmet'i kurtardı. Bu olay Turhan'ın annelik içgüdüsünü ve çocuğunu koruma kararlılığını gösteren bir detaydır. Bu olay gerçekse Turhan Sultan'ın tepkisi bir anne olarak çocuğuna yapılan bu tehlikeli eyleme karşı duyduğu büyük korku ve öfke olacaktı. Turhan Sultan Kösem Sultan'ın etkisinden kurtulmak ve oğlunun geleceğini güvence altına almak için harekete geçti. Kösem Sultan'ı 4. Mehmet tahttan indirip yerine küçük yaştaki Şehzade Süleyman'ı geçirme planları Turhan'ın bu duruma son vermesine neden oldu. Turhan Sultan Sadrazam Sofu Mehmet Paşa ve Haremin Kethüdası Kara Murat Ağa gibi güçlü isimlerle işbirliği yaptı. Sonunda 2 Eylül 1651 gecesi Kösem Sultan taraftarları tarafından Öldürüldü. Bu olaydan sonra Turhan Sultan devlet yönetiminin tek hakimi oldu ve naiplik görevini resmen üstlendi. Turhan Sultan 4. Mehmet'in padişahlık yeteneklerini tam olarak gelişene kadar 5 yıl boyunca devlet yönetti. Bu dönemde birçok devlet adamı değiştirdi ve devletin istikrarını sağlamaya çalıştı. 1656 yılına gelindiğinde devlet yönetimi iyice bozulmuştu. Ordunun maaşları ödenemiyor, yolsuzluklar artıyordu. Bu durum Kapıkulu askerleri arasında büyük bir huzursuzluğa yol açtı. Askerler bu durumdan sorumlu tuttukları 30'dan fazla devlet adamının isimlerini belirleyerek bunların kendilerine teslim edilmesini istediler. Turhan Sultan ve diğer devlet adamları bu isyanı durdurmak için bazı yöneticileri feda etmek zorunda kaldı. İsyancıların istediği kişiler Sultanahmet Meydanı'ndaki çınar ağacına asılarak idam edildi. Bu olay Çınar Vakası veya Vakayı Vakvakiye olarak bilinir. Ve Turhan Sultan'ın naipliği döneminde yaşanan en önemli olaylardan biridir. Turhan Sultan döneminde Venedik ile savaşlar devam ediyordu. 1656'da Venedikliler Osmanlı Deniz Kuvvetleri'ni yenerek Çanakkale Boğazı'nı abluka altına aldılar. Bu durum İstanbul'da kıtlığa ve huzursuzluğa neden oldu. Venedik donanması Ege Denizi'ndeki hakimiyeti kurarak Bozcaada ve Limni adalarını işgal etti. Bu durum Osmanlı'nın deniz gücünün ne kadar zayıfladığının bir göstergesiydi. Turhan Sultan bu duruma bir çözüm bulmak için Köprülü Mehmet Paşa'yı sadrazamlığa getirdi. Turhan Sultan sadrazam arayışları sırasında Köprülü Mehmet Paşa'nın devlet yönetimini düzeltebileceğini anlamıştı. Ancak Köprülü Mehmet Paşa sadrazamlığı kabul etmek için Turhan Sultan'dan tam yetki ve devlet işlerine karışmama sözü aldı. Turhan Sultan devletin selameti için bu şartları kabul etti. Bu olay Turhan Sultan'ın ne kadar pragmatik ve ülkesinin çıkarlarını ön planda tutan bir lider olduğunu gösterir. Bu durum aynı zamanda Turhan'ın kendi naipliğini sonlandırması ve yönetimi yetenekli bir sadrazama bırakması anlamına geliyordu. Köprülü ailesiyle başlayan bu dönem Osmanlı tarihinde bir dönüm noktası oldu. Turhan Sultan'ın tahtta olduğu dönemde 4. Mehmet'in liderliğinde Lehistan Seferi düzenlendi. Bu sefer Lehistan'ın Osmanlı topraklarına saldırması ve Ukrayna Kazaklarını desteklemesi nedeniyle gerçekleşti. Osmanlı ordusu Lehistan'a karşı başarılı seferler düzenledi. Bu seferlerin komutanı bizzat 4. Mehmet'ti ve bu nedenle Avcı Mehmet lakabını aldı. Turhan Sultan döneminde yaşanan bir diğer önemli olay ise Sabatay Sevi'nin ortaya çıkışıdır. İzmir'de yaşanan ve kendisini Mesih ilan eden Sabatay Sevi, Yahudi cemaati arasında büyük bir takipçi kitlesi edindi. İstanbul'a geldiğinde tutuklandı. Şeyhülislam'ın da katıldığı bir sorgulama sonucunda Sevi'nin ya idam edileceği ya da Müslüman olacağı bildirildi. Sabatay Sevi hayatını kurtarmak için İslam'ı seçti. Tabii gerçekten seçmediği aşikardır. Ve adı Aziz Mehmet Efendi olarak değiştirildi. Bu olay Osmanlı'nın dinlere karşı hoşgörülü ancak kendi düzenini tehdit eden unsurlara karşı da kararlı tutumunu gösterir.
Turhan Sultan devlet işlerinin düzene girmesi için Köprülü Mehmet Paşa'yı tam yetkiyle sadrazam atamıştı. Köprülü göreve gelir gelmez otoriteyi sarsan devlet adamlarını tasfiye etmeye başladı. Şeyhülislam Hocazade Mesut Efendi sarayda bazı gruplarla işbirliği yaparak Köprülü'nün yetkilerini kısıtlamaya çalışıyordu. Köprülü Mehmet Paşa bu durumu devletin istikrarı için tehlikeli gördü ve Turhan Sultan'ın da onayıyla Şeyhülislam'ı görevden aldırdı. Hocazade Mesut Efendi sürgünün yollarını tuttu ve sürgün yolunda öldürüldü. Bu olay Turhan Sultan'ın devletin ve oğlunun geleceği için sert kararlar almaktan çekinmediğini gösterir. Turhan Sultan sadece devlet yönetimiyle değil, aynı zamanda hayır işleri ve mimari eserlerle de tanınır. En önemli eseri Eminönü'nde bulunan Yeni Valide Camii'dir. Bu caminin inşası Valide Safiye Sultan tarafından başlatılmış ancak yıllarca yarım kalmıştır. Turhan Sultan bu caminin tamamlanmasını sağladı. Ayrıca caminin yanına bir darülkar, hamam ve sebil yaptırdı. Bu külliye İstanbul'un silüetine önemli bir katkı sağlamıştır. Ayrıca Çanakkale Boğazı'nın iki yakasına da tabyalar yaptırarak İstanbul'u denizden gelebilecek saldırılara karşı korumayı amaçlamıştır. Turhan Sultan'ın saraydaki özel dairesi Avcı Sultan Mehmet Han Dairesi olarak bilinir. Bu daire Topkapı Sarayı'nda haremin içindedir ve Turhan Sultan'ın kişisel yaşam alanı olarak kullanılmıştır. Burada oğluyla birlikte vakit geçirmiş, devlet işlerini yürütmüştür. Turhan Sultan oğlunun evlendiği kadınlarla, özellikle de Rabia Gülnüş Emetullah Sultan ile yakın bir ilişki kurdu. Gülnuş Sultan, Turhan Sultan'ın gelinlerinden biriydi ve iki şehzade annesiydi. İkinci Mustafa ve üçüncü Ahmet. Turhan Sultan Kösem Sultan'la yaşadığı acı tecrübelerden ders alarak gelinleriyle iyi geçinmeye ve onların padişah üzerindeki etkilerini dengelemeye çalıştı. Viyana seferi Turhan Sultan'ın naipliği sonrasına 1683 yılına denk gelir. Bu sefer Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın sadrazamlığı döneminde gerçekleşmiş ve Osmanlı'nın bozgunuyla sonuçlanmıştır. Turhan Sultan 5 Temmuz 1683 tarihinde vefat etti. Kabri kendi yaptırdığı yeni caminin içinde. Eşi Sultan İbrahim'in türbesiyle yan yana yer alır. Bu durum Turhan Sultan'ın eşine ve ailesine duyduğu bağlılığın bir göstergesidir. Turhan Sultan hem bir valide sultan hem de bir naibe olarak Osmanlı tarihinde derin izler bırakmıştır. O bir yandan ailesini ve oğlunu koruyan bir anne, diğer yandan devleti yöneten güçlü bir lider olarak hafızalarda yer etmiştir. Bugünkü konumuz Hatice Turhan Sultan idi. Umarım sizlere onu her yönüyle anlatabilmişimdir. Bir dahaki konumuza dek şimdilik hoşça kalın. Özgür kalın, özgürce de kalın.